Evet, çok güzel bir cuma günü diliyorum. Hemen arkamdaki binada iki tane 1+1, bir tane de 1+0 kiralığımız var. 1+1'leri göstereceğim size. Urla Sanat Sokağı'na 6 dakika neredeyse 300, 350, 400 metre mesafedeyiz. Şöyle girişi göstereyim. Şöyle güzel, tatlış bir girizgah. Evet, evimizi gösterelim. Şurada küçük minimal bir mutfağımız var. Bu masanın yüksekliği ayarlanabiliyor. Bu güzel bir şey. Ayakta çalışanlar varsa bunu böyle kullanabilirler. Ayakta da çalışabilirler. Geldim çekyat. Görüyorsunuz televizyonumuz hali hazırda var. Her şey var. Hiçbir şey getirmenize gerek yok. Balkon alanı eğer sigara kullanıyorsanız veya dışarıda bir hava alayım diyorsanız. Şöyle geldim. Bu minimal eve ters düşen <laughs> çok güzel, çok geniş bir banyomuz var. Ani su ısıtıcısı, çamaşır makinesi, her şeyimiz var. Burada küçük bir bulaşık makineleri de var bu arada. Yani hani şurada olması lazım. Bulaşık makinesini göstereyim. Evet, bakın bir tane küçük bir bulaşık makinemiz var. Şöyle geldim yatak odasına. Elektrikli ısıtıcımız. Bütün panjurlar elektrikli. Burada hani küçük bir dolabımız da var baktığınızda kullanabileceğiniz. Minimal ama her şey düşünülmüş ve Urla standartlarında gayet güzel tasarlanmış, ince işçilikli 1+1'lerimiz kiracılarını bekliyor. Bunun bir tane örneği de hemen yan tarafta var. Bir de üst katta bir 1+0'ımız var. O da bu bir hafta içerisinde çıkıyor olacak kiracımız da. Bir de bu diğer evimizi göstereyim, aklınızda kalmasın. Hızlıca geldim. Şöyle bir salon karşıladı bizi. Bu diğerine göre holü olduğu için biraz daha ferah duruyor. Böyle gördüğünüz üzere yatak odasına geldim. Birebir eşyalar hep aynı. Şöyle hızlıca banyoyu göstereyim. Diğer banyoya göre biraz daha küçük bir banyosu var. Bütün eşyalar birebir aynı. Sadece planları farklı. Önce gelen sevdiğini kapar efendim. İkisi de boş şu anda. Biliyorsunuz Urla'da kiralık bulmak zor. Bu evlerle ilgili detaylı bilgi için hemen telefon açın bana, üzerine konuşalım. Evlerimiz kiralanmadan.